Bu olay Rusya-Ukrayna hadisesinden bağımsız bir gelişme. Benim bu bahsedeceğim diplomasi trafiği 4 ülke arasında oluyor. Bakın diplomasi trafiğine bakın, enteresan. Eğer sevgili dostlar bakın bu videoyu izliyorsunuz. Kayıtlara geçsin diye bunu anlattım. Bu diplomasi trafiğinde İbrahimi dinlerin ne kadar daha fazla önemli olduğunu daha iyi anlayacağız. İleriki dönemde dediğim hususlar olunca bu videoda söylediklerimiz daha fazla anlam kazanacak. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar bugün size dünyadaki farklı bir diplomasi ağından bahsedeceğim. Ve Türkiye'nin de içinde olduğu farklı bir diplomasi ağı. Bir mekik diplomasisi uygulanıyor şu an. Enteresan, bizim de çözmekte zorlandığımız ama bu olay Rusya-Ukrayna hadisesinden bağımsız bir gelişme. Yani şu son zamanlarda bazı Avrupalı liderlerin işte Almanya Başbakanı Scholz'ten tutun da efendim Mitsotakis'e kadar vesaire pek çok önemli ziyaretin olmasından bahsetmeyeceğim. Yani bunlarla alakalı değil. Benim bu bahsedeceğim diplomasi trafiği 4 ülke arasında oluyor. İnanılmaz böyle mantıklı bir diplomasi trafiği. Kim bu ülkeler? Birleşik Arap Emirlikleri, Vatikan, İsrail ve Türkiye. Şimdi bu 4 ülke arasındaki bu diplomasi trafiğini inceleyeceğiz. Sevgili dostlar biliyorsunuz 2019 yılında Papa 1. Francis Birleşik Arap Emirlikleri'ne geliyor. Abu Dhabi'ye ve Dubai'ye ziyaretlerde bulunuyor. Ve burada İbrahim Anlaşması adı altında Abraham Anlaşması da deniyor. İnsan Kardeşliği Belgesi de deniyor. Bir anlaşma imzalıyorlar. İşte Mısır El Ezher Üniversitesi'nin başimamı Ahmet El Tayyip, Abu Dhabi Prensi Muhammed Bin Zayed ve Papa 1. Francis beraber üçü bir anlaşmaya imza atıyor. Bu anlaşmayı ben o zamanlar 2019 yılında yine takip ettim ve dinler arası diyaloğun son hali olan, altını çizelim, dinler arası diyaloğun son hali olan İbrahimi Dinler Projesi'nin devreye sokulduğunu söyledim. Hala da iddia ediyorum, proje şu anda güncel bir durumda ama maalesef üzülerek söylüyorum sevgili dostlar, hala projeyi tam manasıyla ben anlatamadım herhalde. Çünkü bu proje bu kadar önemliyken maalesef çok fazla konuşulmaması, zaten basında yer bulmuyor, basın bunu es geçiyor ama bu proje çok çok önemli. Yani şu diplomasi trafiğini şimdi anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Hemen geçelim o diplomasi trafiğine. 2019 yılında Papa 1. Francis dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri'ne geliyor, Abu Dhabi'ye. Burada anlaşma imzalıyor vesaire. Sonra pandemi vesaire bittikten sonra hemen Birleşik Arap Emirlikleri hemen Türkiye'ye bir ziyarette bulunuyor. Bakın çok önemli. Bizim 15 Temmuz'da yani finansör olarak gördüğümüz ki bu faaliyetleri de vardı. Şimdi buradan bunu da söyleyelim Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Ama ilişkilerimiz neredeyse kopma noktasından öteye, yani daha da düşmanca bir ilişki yaşarken Bir anda Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed apar topar Türkiye'ye üst düzey bir ziyaret gerçekleştirdi. O ziyarette mesela çok şey konuşuldu. Her ne kadar ticaret vesaire swap anlaşmaları şu bu konuşulduysa da o ziyaretin ana hedefinde benim şahsi kanaatim İbrahimi Dinler Projesi vardı. Ve sonra çok enteresan, bu ziyaretten sonra bakın ziyaretleri iyi takip edin. 2019 yılında Papa geliyor Birleşik Arap Emirlikleri'ne, sonra Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye geliyor. Sonra İsrail Cumhurbaşkanı seçilen Isaac Herzog ilk defa bir cumhurbaşkanı düzeyinde, İsrail Cumhurbaşkanı düzeyinde Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Körfez'e ziyarete gidiyor. Ve burada bir takım ziyaretlerde bulunuyor Isaac Herzog. Şeyh Zayid Camii'ne gitti. Şeyh Zayid Camii'nde de İbrahimi dinler vurgusu yaptı. Bakın onu bulabilirsiniz. O Şeyh Zayid Camii'ni gezdi vesaire. Orada açıklama yapmıştı. İbrahimi değerler ortaklığında Müslüman dünyası, İslam dünyası bulaşabilir. Bütün bu Museviler, Hristiyanlar, işte üç bileşen, üç bileşen dedikleri Hristiyanlık, Musevilik ve İslam. Üç dinden oluşturacağı karma, o üç dinden alıp bir din oluşturmaya gayreti var. Hani tek dünya devleti diyoruz ya, bir de onun tek dini olacak. İşte çok enteresan. Isaac Herzog orada üç bileşenden ve İbrahimi dinlere vurgu yaparak İbrahimi değerler ortaklığında buluşabiliriz algısı yaptı. Sonra bu görüşmeden sonra bakın diplomasi trafiğine bakın, enteresan. Sonra Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Yani İsrail Cumhurbaşkanı ziyaretinden sonra kısa bir süre sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. Orada bir takım görüşmeler yapıyor. Önemli. Tabi İbrahimi dinler vurgusunu duymadım ben orada o görüşmelerde. Sonra 9-10 Mart'ta bu sefer İsrail Cumhurbaşkanı bu ziyaretten sonra, o Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinden sonra Türkiye'nin İsrail Cumhurbaşkanı 9-10 Mart'ta Türkiye'ye üst düzey bir ziyaret yapıyor. İlişkilerin kopma noktasına gelen İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yaptığı bu ziyarette inanılmaz önemli. Ama bu ziyarette yine söyleyelim, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, kendisi Siyonist bir isimdir, çok önemli. Babası Haim Herzog'dan itibaren çok anlattım ben diğer videolarda. O yüzden tekrara düşmemek adına anlatmıyorum. Bu diplomasi trafiğinde o 9-10 Mart'taki 10 Mart'ta sinagoga gidiyor. Bu Neve Shalom sinagoguna gidiyor sevgili dostlar, Beyoğlu'ndaki. Ve o sinagogdaki bir ayine katılıyor ve o ayinde de bir açıklama yapıyor. Yine İbrahimi dinler vurgusunu yaptı. Diyalog, hoşgörü vesaire, aynı dinler arası diyalogun şifrelerini orada da söyledi. Diyalog ve hoşgörü içinde biz yine işte dedi İbrahimi değerler ortaklığı vesaire birçok açıklama yaptı orada. Yani orada İbrahimi dinler vurgusunu yaptı. Ve çok önemliydi bu. Şimdi ne kaldı? Ya bizden Vatikan'a ya da Vatikan'dan bize üst düzey bir ziyaret bekliyorum. Eğer sevgili dostlar bakın bu videoyu izliyorsunuz. Kayıtlara geçsin diye bunu anlattım. Yakın zamanda bizden Vatikan'a veya Vatikan'dan bize bir ziyaret olursa bu diplomasi trafiğinde İbrahimi dinlerin ne kadar daha fazla önemli olduğunu daha iyi anlayacağız. Yani şu anlattığım diplomasi trafiği maalesef tam manasıyla incelenmedi. Ben İbrahimi dinleri araştırdığım için bu diplomasi trafiğine özellikle dikkat çekmek istedim. Dolayısıyla 4 ülke arasındaki bu gizemli diplomasi trafiği çok önemli. Üstelik yaşanan jeopolitik krizler var. Ukrayna-Rusya olaylarından bağımsız bir diplomasi trafiği bu. Ve bunun iyi takip edilmesi lazım. Şu an Ürdün, bakın 2022 itibariyle o Abraham Anlaşması ile alakalı İbrahim'in kardeşlik ödülünü Ürdün kralına verdiler, Abdullah'a. Yeni daha 2022 yılında yapılan törenle verdiler. Aynı şekilde Lübnan. Lübnan'da işte bu Vatikan'ın yabancı devletlerle ilişkiler sekreteri Kardinal Gallagher Vatikan'a gitti. Üst düzey ziyaretlerde bulundu. Papa'nın ziyareti öncesi Vatikan orada bir nabız ölçtü. Lübnan da İbrahimi dinlere sıcak bakıyor. Irak'ta bir takım toplantılar yapıldı. Erbil'de özellikle 312 kişinin katılımıyla İbrahimi Değerler Ortaklığı adı altında bir toplantı yapıldı. İşte orada Kürt, Şii, Sünni, Arap vesaire o kişilerin katılımıyla oluşturulan geniş çaplı bir toplantı. Orada da aynı şekilde konuşmacı şöyle söylüyor. Biz diyor İbrahim'in anlayışında olursak İsrail'le daha iyi ilişkiler geliştirebiliriz diyor bölgemizde. Bakın aynen bu cümle var. Bu basına yansıdı mesela bu söylediğim toplantı. Şimdi ilginç bir diplomasi trafiği var ve bu yaşanan olaylar var. Yani şu anda dünyada İbrahimi dinler adı altında o üç dinin karmasından bir din oluşturma gayreti ki bu projenin derininde Siyonizm var. Dolayısıyla bunun gayreti içinde çalışan ülkeler var. Bunları iyi takip edelim sevgili dostlar. Bakın yakın zamanda bunlar artacak. Ben günlük günlük sürekli yani Vatikan'ın günlük gazetelerine kadar okuyan bir tarihçiyim. Bir kardeşinizim. Dolayısıyla burada gördüğüm bu İbrahimi dinler, artan İbrahimi dinlerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Bu diplomasi trafiği de bunun en önemli örneğidir. Sevgili dostlar, ben kısaca bunu söylemek istedim. Özet geçtim. Umuyorum ki ileriki dönemde dediğim hususlar olunca bu videoda söylediklerimiz daha fazla anlam kazanacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.